Değil mi abi? Yani şu an tek Beşiktaş taraftarında var. Ne Fenerbahçe taraftarı ne Galatasaray taraftarı bu uygulamayı uygulayan yok.
Yok değil mi? Yani diğer takım taraftarları bunu yapamadı.
Hayır, şu anda yok. Yani bizden sonra çıkanlar oldu. Onlar da kendi çaplarında yayınlıyorlar. İmitasyonlarımız çıktı.
Öyle mi?
Evet yani <laughs> her alanda bestelerimizi de çalıyorlar, sitemizi de çalıyorlar.
Her alanda olduğu gibi diyorsun.
Yani yapsınlar yapacaklar. Normalde biz üyelik sitesi açmıştık onu. Yani üye yapmayacaktık ama çok talep geldi. Videolara yorum yapmak istiyorlar. İnsanlar aşkını artık yazılara dökmek istiyorlar.
Doğru.
O yüzden üyelik sistemine geçtik. Zaten videolara yapılan yorumlar da bizden onayla geçiyor. Paneldeki onay sistemimiz var.
Hı hı.
Editörlerimiz tarafından onaylanıyor. Yaptık. O da çok güzel gidiyor. Şu an 3000 üyemiz var. 3 gün oldu yani 2-3 gün oldu açılalı üye sistemi.
Hı hı.
Her şey çok iyi gidiyor abi.